Sinekli Bakkal altıncı Bölüm. Okuyan Ebrar Ayla Çinal. Emine yalnız kalınca mangalı karıştırdı, uzun uzun düşündü. Kömürler kül olduktan sonra bile maşayı elinden bırakmamıştı. Ertesi sabah çarşıya gitmek için çıktı fakat ayakları onu Sinekli Bakkal sokağına götürdü. Ve başını dükkandan içeri sokup etrafı teftiş etti. Tevfik henüz kalkmamıştı. Rakım mutfakta kahve pişiriyordu. Rabia, Emine'nin pek iyi hatırladığı teneke kutunun içindeki bozuk paraları peykeye dökmüş sayıyordu. "Bu ne kurum Rabia Hanım?" Bu ses Rabia'nın yüzünü ölü gibi sararttı. Gözleri bir ölü görmüş gibi Emine'ye çevrildi. "Yılan gibi ne dimdik bakıyorsun? Tanımadın galiba. Baban pembeyi nikah edince yine ananın evine koşarsın. Ama o vakit ben sana dünyanın kaç bucak olduğunu gösteririm." "Sana ne? Babama sen mi varacaksın?" "Güleyim bari. Köpek gibi kapımda uluduğu vakit bile dönüp yüzüne bakmadım." "Merak etme, bundan sonra babam sana gözünün kuyruğuyla bile bakmaz." "Görürüz Rabia Hanım." Emine başörtüsünü yüzüne çekti, geldiği gibi birdenbire gitti. Sokakta ayak sesleri duymuştu. Mahalleli onu orada görürse ve imama söylerse bu hiç işine gelmiyordu. Fakat olanca süratiyle köşeyi dönerken içinde zafer sevinci vardı. Rabia onun dükkana geldiğini Tevfik'e mutlak söyleyecek, Tevfik'in eski zaafı uyanacak, yine kapısının önünde dolaşacak. Emine yine gülecek. Bu ne tatlı bir intikam olacaktı. Emine bu güzel hülyayı kurarken mutfakta ana kız kavgasını dinleyen Cüce Rakım'ın zekasını hesap etmemişti. O Emine gider gitmez dükkana koşmuş, Rabia ile uzun uzun konuşmuştu. Tevfik'in zaafını o herkesten fazla biliyordu. Emine'nin dükkana geldiğini Tevfik'e söylemek tehlikeli olabilirdi. Ve Rabia anasının bu garip ziyaretini babasına söylemedi. Kış geçti, bahar geldi. Fakat Tevfik'e benzer kimse Emine'nin kapısında dolaşmıyordu. O daha aksi, daha titiz, belki de biraz hastaydı. İkide bir de nefesi kesiliyor, keskin bir sancı saplanmış gibi can evini tutuyordu. Kafası şimdi tamamen bir ölü kafasına benzemişti.
İki ihtiyar komşu bir gün imamı köşe başında yakaladılar. Emine'nin rengini beğenmediklerini, ne olur ne olmaz kadını biricik evladıyla barıştırmak sevap olacağını anlattılar. İmam estağfirullah diye mırıldanarak kadınlara arkasını çevirdi gitti. Kadınlar bu defa Tevfik'i dükkanın kapısında yakaladılar, aynı şeyi ona anlattılar. Tevfik'in rengi uçtu, dudakları titredi. Rabia'nın bütün itirazlarına rağmen onu iki ihtiyar kadınla Emine'nin elini öpmeye yolladı. Emine elinde tesbih, mor mavi dudakları her vakitten ziyade eski bir tek yara gibi köşeye büzülmüş oturuyordu. Havanın ılık olmasına rağmen önünde mangal vardı. Rabia'yı görünce mezardan kalkan bir ölü gibi minderden fırladı. Mor mavi eski yara ağız açılıyordu. Eski günlere rahmet okutacak bir gızletle Rabia'nın başına lanet yağmuru yağdırdı. Komşuların yanında bu hareket ve zilletin tesiriyle Rabia anasının ne kadar biçare, ne kadar hasta göründüğüne dikkat etmedi. Kadının erimiş yüzü, içine batmış gözleri onda merhamet değil, çocukluk yıllarında çektiği meşakkati uyandırmıştı. Dükkanda aşağı yukarı dolaşarak sabırsızlıkla kendisini bekleyen babasının yüzüne ilk defa hiddetle haykırdı. Bizi istemiyor, ben sana demedim mi diyerek hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Bu ana kızın birbirlerini son görüşleri oldu. Selim Paşa'nın bahçıvanbaşısı altmışını geçkindi. Fakat arkası hala dümdüz, vücudu ince, bacakları eskisi gibi elastikiyetini muhafaza ediyor, kolları kargalara taş atarken bir çocuk çevikliği gösteriyor, ayakları bir kaplan hafifliğiyle yere basıyor. Sokakta bir sadrazam kurumuyla yürür, bahçede yirmi yaşının kuvvetiyle sıçrar, yüzünün derileri yanık ve buruşuk. Fakat beyaz kirpiklerinin arkasındaki mavi gözlerin ateşi hala sönmemiş. Hatta dişleri bile bembeyaz ve keskin. Beyaz sakalı ve bıyığı her zaman itinayla kesilir. Azıcık kısa olan üst dudağının, kalkık burnunun ifadesi onu hiddetli bir buldog köpeğine benzetirdi. Karnından ta koltuk altlarına kadar sarılan kırmızı kuşağın altındaki gövde hala sırım gibi. Bu adamın manastıra yakın köyünde zengin addedilecek kadar birikmiş parası vardı. Gerçi eliyle yarattığı güzel bahçeyi hala kıskanç bir ihtirasla seviyordu. Fakat aynı zamanda onu emniyetle terk edeceği bir halef yetiştirmek lüzumunu hissediyordu.
Kendi çocukları hep kız olduğu için yeğeni Bilal'i bu işe münasip gördü ve İstanbul'a ayak bastığı gün Selim Paşa Konağı'nın en genç hizmetkarı olarak kapılandı. Ufak tefek tenevvülerden sarfı nazar bu on beş yaşındaki genç Rumelili Bayram Ağa'nın sadık bir kopyasıydı. Kısa, mavi dizliğin örttüğü bacaklar biraz daha ince ve çevik, ayaklar daha kaplan gibi, kırmızı kuşağın sardığı vücut daha körpe, kırmızı fesin uzun mavi püskülü omuzlarına daha bariz bir çalımla düşüyordu. Amcasının aynı açık mavi gözleri ve beyaz kirpikleri. Yalnız burun bambaşka. Ucu uzun, delikleri açık ve kıvrık. Ağız daha sıkı ve daha anut. Buldog vahşeti yerine bir şahinin mütehakkim profili. İşte o kadar. Yaşı küçük diye uşaklar hemen iş buyurmaya kalktılar. Fakat o ilk gün isyan etti. Mağrurdu, ateşliydi. Tokattan tekmeden yıldırım gibi kaçar, başını kurtarır ve daha çok sıkışırsa maymun gibi bir ağaca tırmanır, avcılara meydan okuyan bir kaplan yavrusu gibi orada ben size gösteririm diye hırlardı. Ve yaşlı başlı ağalar bile onun beyaz kirpikler arkasında ışıldayan gözlerinden ürker, kendi haline bırakırlardı. Bilal yaştaki bir oğlan tembel tembel dolaşırken kendisinin mutfak bahçesinde su çekmesini muvafık bulmayan aşçı yamağı bir sabah elinde balık tavası onu bahçede kovaladı. Oğlan taflanların üstünden sıçrayarak kaçarken birdenbire gül fidanlarının arasına düştü. Şam hırkalı, beyaz takkeli, uzun boylu bir adamla karşı karşıya geldi. Sabah namazından sonra hava almak, nadide güllerini koklamak için fidanlığa henüz gelmiş olan Selim Paşa, suratına top gibi atılan Bilal'in arkasında elinde tavasıyla aşçı yamağını görünce köpürdü. O ne? O ne, o ne? Yamak hemen Bilal'in haylazlığından, tembelliğinden şikayet etti. Bu oğlan da nereden çıktı? Bayram Ağa bendenizin yeğeni bahçıvan çırağı. Sen kim oluyorsun? Aşçıbaşının yamağı bendeniz. Aşçıbaşı su istedi. Oğlana bir iki kova su çek dedim. Defol herif, git kendi suyunu kendin çek. Yamak defoldu. Selim Paşa arkası duvara dayalı, sinirden tırnaklarını kemiren çocuğu yukarıdan aşağı süzdü. Sarışın başın gururu, çilli kırmızı yüzdeki soğuk mavi gözlerin kudreti hoşuna gitti. Bahçıvan olacağına memur olmak ister misin? Nasıl olmak istemezdi? İçinden şimdi onların hepsine göstereceğim diyordu.
Amcana söyle, tatil geçince aklıma getirsin. Seni Sultaniye yazdırayım. Bu vaka Bilal'i uşakların izacından tamamen kurtardı. Fakat bahçedeki işi bitince içi sıkılıyor, sokak sokak dolaşıyor, kendisine bir arkadaş arıyordu. Evvela sinekli bakkalda oynayan çocuk kümesi etrafında dolaşmaya başladı. Gözlerinde her girdiği kalabalığa baş olmak arzusunu ve kabiliyetini gördükleri için büyük çocuklar aralarına almak istemediler. Kılığıyla, telaffuzuyla alay ederek sokaktan uzaklaştırmak istediler. Fakat o inadından, kibirinden her gün başlarına geliyor, dişlerini, yumruklarını sıkıyor, ben size gösteririm diyordu. Artık o sinekli bakkalın köşesini döner dönmez bütün çocuklar ben size gösteririm geliyor diye bağırıyorlardı. Bilal İstanbul Bakkaliyesini bu sergüzeştleri esnasında keşfetti. Bir sabah levhanın yazılarını hecelemeye çalışırken gözü dükkanın önüne yayılan mallara ilişti. Küfe küfe çavuş üzümleri, içleri kan kırmızı, kabukları zümrüt gibi karpuzlar, dilimlerinden bal akan kavunlar, pencereye istif edilmiş kuru yemişler. İçeriye dalıp keçi boynuzu almak istedi. Fakat birdenbire kapıya çıkan, elindeki kocaman sineklikle yemişlerden sinek kovan bakkal kızdan ürktü, geri çekildi. Kız başına beyaz bir tülbent örtmüş fakat arkasından üç kumral örgünün yarısı açıkta, uçları belinde sallanıyordu. Bakkal kızın yeşil mevceli altın gözleri Bilal'e bakmadı bile. Mektebe giden bir kız çocuğu kafilesine kağıt, kalem, sakız vesaire satıyordu. Kıyafeti mektep çocuğu alayından başka değildi. Yalnız bacakları uzun, başı havada ve hepsinden daha toplu, daha etrafına hakim. Hem konuşuyor hem zayıf elleri Bilal'in gözlerini kamaştıran bir süratle paket yapıyor, arada ince kaşlarını kaldırıyor, yabancı kılıklı, yabancı yüzlü oğlana gözleri ilişiyordu. Herhalde çocuklar gittikten sonra hala yerinde kakılmış gibi duran ve gözlerinin içine bakan bu vilayet çocuğundan bakkal kızı hoşlanmamıştı. Haşin bir sesle sordu. Adın ne? Bilal. Suratıma öküz gibi ne bet bet bakıyorsun? Çek arabanı. Bilal sokaktan her vakitkinden daha ağır, daha kurumlu, uzun kollarını sallaya sallaya çıktı. Kılığının, lakırdısının İstanbul'dan başka olmasını ilk defa bütün acılığıyla duyuyordu. İstanbul'dan birdenbire nefret duyuyor, manastırı mukaddes bir kıta gibi hatırlıyor ve bu kibirli şehre manastırın ne mal olduğunu göstermeye kendi kendine yemin ediyordu. Bununla beraber ona bu kadar acı veren sokakta yine her gün dolaşıyordu.
Bakkal kızla gözden göze birbirlerine ilanı harp etmiş gibi bakışıyorlardı. İkisi de birbirinin konakla münasebetini bilmiyorlardı. Bir akşamüstü Sabiha Hanım'a gül getirmek için bahçeye çıkan Rabia, Bilal'i fidanlıkta buldu. "Sen burada ne arıyorsun?" Rabia'yı orada görünce şaşkınlıktan parmağına batırdığı gül dikenini emmeye çalışan Bilal de aynı suali tekrar etti. "Asıl sen ne arıyorsun?" "Bayram Ağa nerede? Hanımefendi gül istiyor." Bakkal kızın konak halkındanmış gibi konuşması Bayram Ağa'nın yeğenini düşündürdü. Sakın uşakların hayranlıkla bahsettikleri hafız kız bu olmasın. Gülleri kesti, demet yaptı. Sonra bir tek sarı gül kopardı, utancından yüzü pancar gibi kıza bakmaya cesaret edemeyerek gülü uzattı. Rabia'nın ilk hissi gülü ayağı altında ezmek, Bilal'in suratına fırlatmaktı. Fakat sarı gülleri o kadar severdi ki bila ihtiyar Bilal'in uzattığı gülü burnuna götürdü, kokladı. Mülayimleşen bir sesle "Bizim sokağa bir daha gelirsen dükkana uğra, ben de sana şeker veririm" dedi. Tevfik, Kabasakal kıraathanesinde perdesini kurdu, şem'asını yaktı. Fakat perdeye aksettirdiği gölgeler seyircileri hem düşündürüyor hem güldürüyordu. Oyun eski oyundu ve her vakit padişahın ömrüne dua ile başlar, dua ile biterdi. Kağıt kuklaların kıyafetlerinde zahiri bir tahavvül yoktu. Fakat ruhları değişmişti. Mesela Miras yedi o geleneksel aptal züppe küçük bey değildi. Dalkavukları parasını alıp onu maskara etmiyorlardı. Tevfik'in Miras yedi becerikli ve kurnazdı. Parası hiç tükenmiyordu. Abdülhamid'in mürteşi, azılı büyük memurlarından pek farklı değildi. Hatta vaktiyle Gelibolu mutasarrıfı olan zamanın dahiliye nazırı Zati Bey'e benzemiyor değildi. Arnavut rolüne çıkan kağıt kukla zamanın tüfekçi başısını çok hatırlatıyordu. Kıyafet, üslup, ifade hep eski fakat semboller yeniydi. Yalnız bunu o kadar sanatkar bir karışıklıkla mantığa sığmaz vakalar arasında gösteriyordu ki onu yakalayıp şunun bunun karikatürünü yapmakla itham etmek çok müşküldü. Halk sınıfına mensup örnekleri Tevfik doğrudan doğruya açık ve realist bir ifadeyle yaşatıyordu. Zahiren muti, dalkavuk, büyüklerin yüzüne gülüyorlar, arkalarından alay ediyorlar, terzil ediyorlar, kalplerinde adalet hissinden doğma bir isyandan ziyade kıskançlıktan vücuda gelen bir gayz ve gızlet.
Daha ziyade menfi sahalarda söyleyen, yaşayan Abdülhamit devrinin halkı. Karagöz'ün kendisi Tevfik'in elinde aslından daha sevimli ve manalı olmuştu. O da bütün öteki çaresiz halk gibi dal kavuk, onlar gibi geveze. Kulağında patlayan şamarı, tepesine inen yumruğu gülerek hazmediyor, fakat tavrıyla başka türlü harekete imkan olmadığını anlamak isteyen pratik bir halk filozofu olduğunu gösteriyordu. Tevfik, Kabasakal Kıraathanesi'nin günden güne artan müdavimlerinin ısrarıyla haftada iki akşamda meddahlık etmeyi kabul etmişti. Söylediği, daha doğrusu temsil ettiği hikaye kahramanlarının tuhaflığı ağızdan ağza yayılmıştı. Yine Tevfik Kibar davetlerinde en parlak numara oluvermişti. Kıraathaneye devam eden birkaç muharrir ona hikayelerini piyes haline sokmayı teklif ettiler. Reddetti. Kendi yarattığı karakterleri her defasında kendi bildiği gibi başka başka konuşturmakta ısrar etti. Eğer Tevfik meramını anlatabilseydi sanatın yazıda değil her an değişen hayatta olduğunu söyleyecekti. Ve eğer para denilen şeyin kıymetini bilseydi bu fırsatta adeta zengin olabilirdi. Fakat kazancı bir elinden giriyor, bir elinden çıkıyordu. Artık dükkanla meşgul olacak hiç vakti yoktu. İşi Rakım'a ve zamanı oldukça Rabia'ya bırakmıştı. O üç akşam Kabasakal'da, sabahları öğleye kadar yatakta, öğleden sonra da hikayelerini meşk etmekle vakit geçiriyordu. Rakım'la Rabia, Tevfik'in yeniden parlayan ikbalinin güneşinde ısınıyorlar ve onun muvaffakiyetiyle ondan çok sermest oluyorlardı. Ve Rabia büyüyordu. Sırf kol bacak uzamasından ibaret bir büyüyüş değil, benliğinden hasıl olan başkalıkla, yeni kudretle olgunlaşan bir büyüyüş. O, sinekli bakkalı babasından çok meşgul ediyordu. Yaşıtlarından bir baş uzun, kafası dimdik, karşısındakinin gözlerine bakmaktan sıkılmayan cesur bakışlı, selvi vakarıyla dolaşan bir kız. Bir kadın gibi gençlik çağına gelince fukara sınıfın işçi kadınlarının kıyafetini seçti. Uzun, bol bir siyah yeldirme, belden aşağı düşen beyaz patiska başörtüsü ve üstünde her zaman arkaya atılan ve hiçbir zaman inmeyen bir peçe. Esasen hangi işçi, küçük satıcı kadın esnaf yüzünü örtüyordu?
Derisi güneşten tunç gibi yanmış, dolu ve mesut hayatının tesiriyle sevimli ağzındaki eski çizgiler hemen hemen tamamen silinmiş, sinekli bakkal gençlerinin rüyalarına giren bir sima olmuştu. Evlenmek çağına gelmiş kızlara söz atmak, bıyık bükmek, hatta tenhada çimdiklemek meşru olmakla beraber bir tek delikanlının ona bu şeyleri yapmaya cesareti yoktu. Hafızlığından gelen yarı mukaddes vaziyeti, serbest tavrı, bilhassa keskin, hazır cevap, mütecaviz dili genç yaşlı her erkeğe kendini saydırıyordu. Mahallede o yaşta herhangi kıza koca bulmayı vazife bilen koca karılar ona eş erkek düşünemiyorlardı. Erkekler bir ayak evvel evlenmesine taraftardılar. Kız sinekli bakkalın erkek dünyasına meydan okuyan bir bayrak gibiydi. Fakat onlar da aralarında hiçbir delikanlıyı ona eş olabilecek kadar yürekli bulmuyorlardı. Rabia'nın mahallelinin zihnini bir muamma gibi yorduğu bu günlerde tulumbacıbaşı Sabit Bey abi avanesini başına topladı. Mahalle kahvesinin bir köşesinde Tevfik'in kızının evlenmesi meselesini müzakere etti. Rabia ona yüzü maskeli, Arap özengi gibi erkek pehlivanların mertliklerine bir leke gibi görünüyordu. Takıma yeni intisap eden alaycı bir genç, "Sen mahalle yiğitlerinin başındasın abi, bekarsın da bu kızı yola getirmek sana düşer. Başka hangi kabadayı onun burnunu kırabilir?" Sabit Bey abi avuçlarına tükürdü, ellerini ovdu. "Yarın bir dükkanda kendimi göstereyim. Ötesi kolay." Müstehzi genç güldü. Ötesi onlar ermiş muradına. Sabit Bey abi mahalle tulumbacı başları arasında en hatırı sayılanlardandı. Bayezid Kulesi işareti çeker çekmez köşklü, elinde kırmızı feneriyle köşe başında döne döne narasını atar atmaz, sinekli bakkal takımı kolsuz kırmızı atletlerini başlarından geçirir, ayaklarına çarıklarını takar, tulumba omuzlarında Sabit Bey abinin siyah atının arkasından tabanlarını kaldırırlardı. Onun naraları öteki takımların narasını kedi miyavlaması gibi ehemmiyetsiz bırakır, onların çevik bacakları mutlak en evvel yangın yerine erişirdi. Dünyanın her tarafında böyle külhani erkek teşkilatlarında olduğu gibi onların da yakışıksız halleri vardı. Fakat yine o biçim erkek teşkilatlarında olduğu gibi kendilerine mahsus baba yiğitlik, namus ölçüleri de vardı. Toz koparan, can yakan narasının sahipleri takımlarının ahlak nizamına çok sıkı merbuttular.
Sinekli bakkalın tenha olduğu öğle üstü saatlerinden birinde birkaç delikanlı köşenin başında dolaşmaya başladı. Sabit Bey abi onların yanından ayrıldı, İstanbul bakkaliyesine daldı. Rabia yalnızdı. Kendisine bu ziyaret için bilhassa çeki düzen veren zengin kıyafetli Sabit Bey abiye bakmadı bile. Halbuki o alnındaki kabadayılık maceralarından kalma eski yara yerini göstermek için küçük kara fesini daha çok arkaya itmiş, etrafındaki ipek mendilin ucu omzuna daha cakalı sarkmış, ağzını içinde tespit edilmiş bir nara varmış gibi çarpıtmış, kolları yanında testi kulpları gibi zaviye-i kaime yapıyor, en çalımlı tavrıyla yürüyordu. Rabia'nın lakaydisine canı sıkıldı. Dükkanın hemen ortasını bulmuştu. Biraz öksürdü. Fakat kız gözleri önünde açık duran bir defterde onu işitmemiş gibiydi. Başını çevirdi, iki metre öteye koltuğunun altından bir tükürük fırlattı. Uzun bıyıklarını yeniyle sildi. Rabia abla, bana bak, beni dinle. Kör değilim ya, görüyorum. Sağır değilim, işitiyorum. Benim kim olduğumu biliyor musun? Ben adamı ne yaparım? Bakayım, bakayım kim oluyormuşsun? Tulumbacı başı. Adama ne yaparmışsın? Ablan dün dükkana geldi, kolunu kırmışsın, sargıyla geziyor. Daha ne yaparsın bakayım? Çeşme başında kızları ürkütürsün. Köpek yavrularını çiğnersin. Daha başka ne yaparsın? Altın gözlerin yeşil alevleri Sabit Bey abinin yüzünde dolaştı. Daha dün örgülerini sallaya sallaya sokakta dolaşan kız çocuk bu muydu? Buna mağlup olursa avanesinin nasıl yüzüne bakardı? Ağzını biraz daha çarpıttı, korkunç olmaya çalışan bir sesle "Ben adamı bir lokma yapar yutarım, bana adıyla sanıyla" diye başladı. Fakat bitiremedi. Rabia fırlamış üstüne geliyordu. Ya öyle mi? Ama ben senin ağzının lokması değilim. Seni köpek yavrularının umacısı. Seni korkak Külhan Bey'i. Bak etrafta kimse yok. Bakayım bana ne yapacaksın? Al sana. Tuuu. Sabit Bey abi sahiden korktu. Rabia bağırmakta devam ederse mahalle onu yalnız vaktini gözletip bacak kadar kıza sataşmaya geldi sanacak. Halbuki onun maksadı sadece biraz caka satmaktı. Kekeleyerek kızı teskine çalıştı. Rabia abla, ben sana sataşmaya gelmedim. Böyle bir şey aklımdan geçtiyse köpek olayım. Eteğinin ucuna dokunanı ben çiğ çiğ yerim. Vallahi billahi.
O kadar Rabia'yı ikna etmek istiyordu ki, o kadar yiğitliğini ispat etmek istiyordu ki tulumbasına yemin için toz koparan can yakanın başına diye başlayınca Rabia bütün bütün çileden çıktı. Kafasına fırlatmak için dükkanda bir şey ararken bir taraftan da bağırıyordu. Sus köpek, hayvan, defol, benim senin himayene ihtiyacım mı var? Ben senin gibi köpeklerin haddini bildirmez miyim? Kız kudurmuş gibiydi. Abi bu defa ricatı, hatta acilen ricatı kabadayılığa tamamen muvafık buldu. Nefes nefese köşe başına koştu. Hadi öteki sokağa kumandasıyla hepsini ta Selim Paşa'nın konağın kapısına kadar sürükledi. Orada durdu, en ağır tavrıyla bu mahallede Rabia ablanın pabucunu silmeye layık erkek yok diye başladı. Kim ona yan bakarsa kemiklerini kırar anasını ağlatırım diye bitirdi. Gençler hep koltuklarının altından iki metre uzağa birer tükürük fırlattılar, bıyıklarını abivari yenlerine sildiler. Yaşasın be, yangına giderken dükkanın önünde hep nara atarız dediler. Sabit Bey abi telaşla hayır hayır dükkanın önünden geçerken fare gibi sessiz, anlaşıldı mı dedi. Anlaşıldı. Sabit Bey abi takımı Sinekli Bakkal sokağından geçerken artık sağa sola bakmaz, kimseye omuz vurmaz olmuştu. Yeni Dahiliye Nazırı Zati Bey'in yıldızı parladıkça Zaptiye Nazırı Selim Paşa'nın ikbali sönmeye yüz tuttu. O hala padişahın sadık bendesi, hala padişah düşmanlarının kafasını eski şiddetiyle eziyor da padişahtan ne iltifat görüyor ne de şişman, kırmızı atlas keseler eline sıkıştırılıyordu. Konağın debdebesi maaşla idame edilemezdi. O ecdattan kalma han, hamam, dükkan ne kalmışsa birer birer satıyor, evin masraflarını kısıyordu. Zaptiye nazırı sıfatıyla onun için başka yerden para edinmek hala kolaydı. Fakat onun da kendine mahsus bir namus ölçüsü vardı. İhsan-ı şahane meşruydu. Çünkü devlet demek padişah demekti. O liyakatli bendesini dilediği gibi mükafatlandırırdı. Rüşvet bir hıyanetti. Milletin cebinden çalınırdı. Ona bu aralık rüşvet teklif edenler ömürlerinin sonuna kadar nadim oldular.
Bu sıkıntılı günlerinde paşa milletler gibi hükümdarların da hafızalarının kısa olduğunu anladı. Vazife diye padişaha bir çoban köpeği gibi hizmette devam etti. Fakat çok dertliydi. Kendini unutmak için her akşam Sabiha Hanım'ın odasına gidiyor, en çok Rabia'nın huzuruyla eğleniyor, onun sinekli bakkal dedikodusunu dinliyordu.